altıncı sınıf sindirim sistemi konusuna ait sorumuz. Yandaki görselde bazı yapı ve organlar numaralandırarak gösterilmiştir. Ee, burada bir numara arkadaşlar bizim için ağızdır. İki numara sindirime yardımcı olan organımız karaciğerdir. Karaciğer salgıladığı safra sıvısıyla birlikte yağların fiziksel sindirimini sağlar. Üç numara kalın bağırsaktır. dört numara ise anüstür arkadaşlar. Bir numara sindirimin başladığı yerdir diyor. Evet arkadaşlar, besinler ağız yoluyla vücudumuza girer ve besinlerin tamamının fiziksel sindirimi ağızda başlar. Burası doğrudur. İki numarada sindirim yoktur diyor. İki numaralı organımız karaciğerde. Karaciğerde sindirim gerçekleşmez. Karaciğer sindirime yardımcı bir organdır. Yani salgılamış olduğu safra ile birlikte yağların fiziksel sindirimine yardımcı olur. Doğrudan karaciğerde sindirim gerçekleşmez. Üçte sindirilen besinler kana karışır. Bu durum arkadaşlar, kana karışma durumu ince bağırsakta gerçekleşir. İnce bağırsakta bulunan villuslar sayesinde sindirilen besinler kana karışır. Yani burası yanlıştır. dört numara sindirim atıklarının atıldığı yerdir. Yani anüstür. Bu doğrudur. Cevabımız bu soruda C seçeneği olacaktı.